Hepinize merhabalar sayın seyirciler. Bugün sizinle birlikte sizin de çok sevdiğiniz, benim de çok uzun süredir beklediğim A'dan Z'ye serimize geri dönüyoruz. Evet, dünkü videomuzda bahsettiğim gibi iki haftalık bir tatildeydim ama geri döndüm ve dünkü videomuz demişken bahsetmeden de edemeyeceğim. Dünkü videomuzda birazcık sönük kalmışız. Bunun sebebinden hemen bahsedeceğim. Çünkü bildiğiniz gibi ben support main'im ve dünkü felaket botları biraz daha support'a yönelikse daha uzak bir konuda olduğu için birazcık konuşma kısmında sıkıntı yaşamışım.
Birkaç arkadaş bulalım.
Çok sessiz bir video olmuş. Onun için de özür diliyorum hepinizden. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Karşıdaki matchup'lara baktığım zaman oyun olarak çok dengeli bir oyun görüyorum. Ee, çok fazla kişisel yeteneğe bakan ve takım savaşında nasıl bir yol izleyeceğimize göre yön alacak bir oyun var. Bu konuya baktığım zaman da yanımda Jhin var. Biz erken oyunda agresif bir oyun sergileriz diye tahmin ediyorum. Eğer benimle beraber oynarsa. O, takım savaşına baktığımızda Aatrox, Azir var. Hızlı bir şekilde savaşa girip savaşa çıkmaya yönelik bir takımız. Daha çok o, o konuda Jhin ve Viego'da olduğuna göre. Karşı takımda da savaşı devam ettirmeye, e, bizle beraber savaşabilecek bir takım var. Çok dengeli bir eşleşme. Çok sevdiğimiz kısımlar tabii ki böyle şeyler. Dengeli maçları beğeniyorum.
Tamam.
Göreceğiz bakalım oyun bize ne gösterecek. Top'ta minyon bekliyorlar. Mid'de hazır minyon bekliyor. Biz red buff'ı bekliyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bakalım bin cana düştü. bin cana düştüğünde bırakın arkadaşlar kampları daima. Support oynuyorken support genelde gider zaten. Jhin'in gelmesine bile ben müteşekkirim açıkçası. Çünkü genelde gelmiyor A D C'ler.
Benimle oynasana.
Bakalım eşleşme biraz sıkıntılı. Xerath'ı erken oyunda yakalamaya çalışacağım. Böyle birazcık püskürterek oynayacağım.
Aa.
Burada erkenden iki level olalım.
Tamam.
Burada ilk kanı aldık.
Birkaç arkadaş
Bunun üzerine de oynayacağım. Hop. Şöyle dürtüm koydum istediğim gibi.
Nereye gidiyoruz?
Zamanı rayına oturttum.
Caitlyn tam zamanında döndü ya. Yapabileceğimiz bir şey yok. Gördüğünüz gibi orada eğer Caitlyn gelmemiş olsaydı büyük ihtimalle keseceğimi düşünüyorum. Bariyerini aldık ama Cait'e gil gitmesi pek hoşuma gitmedi.
Benimle oynasana.
Açık konuşacaksak Caitlyn'in erken oyunda kasılmasını çok istemiyorum çünkü. Bu seviyeden bak. Bu şekilde konuşmuşken topta da Aatrox kill almış. Oyuna baktığınızda çizmeyi almak istiyorum. ikiye iki çok kafaya, kafa kafaya giden bir şey var. Aatrox bir daha İrelia'yı kesebilir gibi duruyor.
Aa,
Umarım keser. Ben şöyle minyonları alayım ona. Şu minyonu da alayım. Sen vur.
birkaç arkadaş bulalım.
Zac gitti. Açıkçası beklediğim bir şeydi oraya Zac'in gitmesi. Aatrox çok ileride ve çok dikkatsiz oynuyordu.
Nereye gidiyoruz?
Ah, o E'ye kaçmasa iyiydi. Ama iyi oynuyoruz gördüğünüz gibi, zaten durumumuz belli. Dive girmeye çalışmayacağım ona.
Nereye gidiyoruz?
Koridoru biraz pushlarsa eğer Jhin'in üstüne yürüyecek ama. Sen geride kal. Ben alacağım, kalkan yüküm hazır. Öyle işaretleyelim.
Aa,
Tamam, dönelim dönelim dönelim. Agresifleşme, hiç gereği yok. O oraya oynamayı deneyecek. Ya da denerlerse ben de gideceğim oraya. Orada yakın, oraya yakın olmakta fayda var. Hop. Bunu da tutalım şöyle. Evet, burada çok güzel bir şekilde iki kill aldık.
aa,
Üçüncü kill'i de zorlarız burada. Çok güzel bir şekilde üç kill aldık. Gördüğünüz gibi. Mükemmel bir T F işte. Böyle oyunlara bayılıyorum ya. Böyle takımlara ve böyle oyunlara bayılıyorum işte. Çıldırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle oldu mu? Çıldırmak, çıldırmamak elde değil. Çıldırmak gördüğünüz gibi yani. Çok fazla çıldırma hakkında da konuştum. Böyle takımlar oldu mu gaza geliyorsunuz ya.
tamam.
Vallahi şu anda oynayasım geldi. Çok güzel bir üç kill çıkarttık. Viego oyunda. Ben oyundayım. Jhin oyunda. Jhin de oradan kill aldı. Azir'e de kill aldırsak mükemmel olurdu. Ama Azir zaten üç asistle beraber ve minyonda da önde. Azir zaten mükemmel bir durumda şu anda. Gördüğünüz gibi Aatrox zaten kendi başına öndeydi. Tüm takım bir anda öne geçti. Bu tarz oyunlar, bu tarz oyunu takip etmeler size maçı getiren ufak detaylar arkadaşlar.
Nereye Gidiyoruz.
Çılgın bir takım savaşı oldu. Daha level dörtteyiz bir de. Buraya Jhin de gelsin. Burada bir T F deneyeceğim Ejder için. Ejder'e yavaş yavaş gidebiliriz.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ee, oynarız. Şu anda agresiflik yapabiliriz. Tamam, ayrıldılar ayrıldılar.
Birkaç arkadaş bulalım.
Gel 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 oynarız burayı. Jhin orada tek başına yakalandı. Geldim.
Sana.
Hop. Şuna vur, şuna vur. Evet, burada bir iki kill daha çıkartacağız. Çok temiz bir şekilde. Ben ölmüş olabilirim ama iki kill daha aldık. Ejderhayı aldık. iki kill aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oradaki T F'deki öne geçirmemiz bizi şu anda çok rahat bir şekilde oynamamızı sağlıyor. Orada öleceğimi biliyordum ama yine de döndüm Jhin'i kurtarmaya. Jhin tek başına hayatta kaldı mesela. Çizmesini bitirmiş Jhin. Öyle bir fight olmasaydı o çizmeyi bitiremezdi mesela. Gördüğünüz gibi Viego da çok rahat bir şekilde karşı ormana giriyor artık. Biz burada support olarak görevimizi yaptık. altı asistimiz var. Rakip takımın beş kill'i varken. Bunlar ufak detaylar işte. Karşı A D, A D C dört kere ölmüş mesela. Bu tarz detaylar support'un görünmeyen özellikleri. İşte tabii ki de merceğimi de çevirdim biliyorsunuz. Genelde merceğe çevirmem. O kadar gaza geldim ki ama yani. Bir saniye. Oyunumuz ekran değiştirdi. Neden olduğunu bilmiyorum.
Birkaç arkadaş bulalım.
Tamam, döndük oyuna. Oyunda da bu aralar böyle sıkıntılar varmış zaten. Hani geçen yama da vardı zaten. Yeni yamayla beraber birazcık daha artmış. Mesela geçen günkü profesyonel arenada H L T bir maçı teknik sıkıntılar çıkmış gördüğüm kadarıyla.
Benimle oynasana.
Riot'un biraz daha bu aralar oyunla ilgilenmesi gerekiyor açıkçası. Şöyle adamlar bize agro yapamıyor zaten bu saatten sonra. Gördüğünüz gibi ben buradayım çok rahat bir şekilde. Hop, tuttum bunu ve burada bir kill daha çıkacak gibi duruyor. Bunu da keserdik ya.
Tamam.
Çıktık buradan canlı bir şekilde de mükemmel. Gördüğünüz gibi bir iki kill daha çıkarttık. Bu tarz trade'ler. Ultimizi de açtık. Jhin iki level önde, ben level'da öndeyim. Kurtçukları da almışız. Gördüğünüz gibi tüm, tüm takım önde şu anda. Ve bu şekilde mid game'e de taşıyacağız. Caitlyn beni kesmeye çalışacak. Ben şöyle şurada göremeyeceği bir yerde hızlı bir şekilde... Oo, Jhin. Jhin hayat kurtaran. Eyvallah.
Görüyorum. Ağır ol bakayım.
Ah! Son saniyede. Ultisi de geldi adamın.
Set çekilmez.
Ulti işaretleyelim şöyle. Vallahi dönecek sandım.
Bam! Travmatik beyin hasarı. Benimle oynasın.
Kusura bakma, yazalım şöyle. Ama gördünüz yani çok ucu ucuna bir bölüm oldu orada. Çok ucu ucuna kaçtı. Tam base atıyorduk. Benim hatamdı orada, dediği gibi arkadaşım, ben bozabilirdim.
Benimle oynasın.
Neyse. Böyle şeyler de olacak, yaşayacağız. Ama zaten oyunu pek etkilemez şu anki durumda.
Hey, geri gel.
Gördüğünüz gibi burada yine iki kill aldık. Mükemmel durumdayız şu anda. Bizi durduramıyorlar. Şöyle şunu tutacağım. Viego da tutarsa diyecektim. Sıçrayı aldık.
Birkaç arkadaş bulalım.
Bu da yeni S S efektlerinden. Gördüğünüz zaman direkt sıçra kullandı olarak belirtiyor. Yani şurada sıçra olarak belirtmiyor mesela. O da güzel ince detaylarından oyunun. Oraya totem koydu büyük ihtimalle. Ben de burada Viego'ya yakın oynayacağım. Ormanda rahat rahat bir şey yapamasınlar diye.
Tamam.
Mesela şöyle yürüyebiliriz hafiften. Kurdunu almış. Şuraya bir totem koyacağım. Burada base atıyor. Çok rahat bir şekilde oynuyoruz. Dediğim gibi oyun bu şekilde de devam edecek büyük ihtimalle. Aatrox koridorunu kurmuş. Top'tan kule gitti, mid'den kule gitti. Biz çizmeyi de alacağız bir sonraki ejderde.
Nereye gidiyoruz?
Bu ejderi bizimdir. İkinci kule gitti. Üçüncü kuleyi bottan alabilir miyiz şu anda? Pek şu anlık bir olay yok da.
Orada Aatrox ölecek ama onu da kesecek gibiydi. Kesemedi ama ucundan. Konuştuğumuz iki gün yaşamıyor mu diyelim. Yone'ye ölmesi pek hoş olmadı. Sıkıntı çıkartır mı ama pek çıkartacağını sanmıyorum. Totemi de Viego biraz yanlış attı. Bunu da hiç çaktırmayalım. Burada ileriye deviririz.
Birkaç arkadaş bulalım.
Büyük ihtimalle. Oo, çok kötü attım. My bad. Direkt my bad. Aa, W'ye kaldı. Pardon.
Tamam.
Ben de şöyle yürüyeyim. Azir çok güzel T P ile geldi. Orada onu keser mi? Kesemeyecek gibi. Oraya hemen bir yardıma gideceğim.
Nereye gidiyoruz?
Gördüğünüz gibi. Burada bu kuleyi de aldık. Hatta kuleyi pek rahat alamayız diyordum ama. Taptaki kule de riske girdi şu anda. Taptaki kuleyi de verirler mi acaba? Daha barikatlar düşmemişken üç kuleyi birden yıktık dışarıdaki. Şu anda müthiş bir snowball yarattık adamlara. Hiçbir şey yapamıyorlar takım olarak. Support itemine gün dönümü kızağı alacağım. Normalde şu anki oyunun kademesine baktığım zaman birazcık daha hasar için Zakzak'a gidebilirdim. Kesinlikle bir şey kaybetmezdik ama birazcık daha tanka yöneleceğim. Takıma destek. Ne olur ne olmaz. Takım iyi durumda, bir sıkıntı çıkabilir diye. Çıkacağını pek düşünmüyorum bu saatten sonra ama. Zevk aldığımız şekilde oynayalım. Önemli olan o, herkes zevk alsın. Oyun zaten en nihayetinde hep dediğimiz gibi yani kafayı çok takmaya falan gerek yok. Şurada şöyle onları yakalayabilirsek yukarıdan devam edeceğim. Şimdi gelir mi? Pek takip etmedi.
Tamam.
Şurada rakip ormanda görüş alacağım. Da Azir'e doğru gitmeyi planlıyordum ben de zaten. O da oradaysa gidelim Azir'e doğru. Aa, sıçrayı da attı ama o.
Benimle oynasana.
Ölmedi mi cidden? Çok ucu ucuna kaldı. Şöyle totem de bırakacağım. Yone de geliyor. Şurada şu totemi de işaretleyelim. Yone burada beni kovalayacak, evet.
Birkaç arkadaş bulalım.
Kesemedi de. Sı- Şöyle işaretleyelim. Ulti sıçraya attı gördüğünüz gibi. Hafif tanklık da böyle bir şey yapıyor. Yani biz orada çizmeyi tabii ki de A D çizmesi aldığımız zaman bizi öldüremez yani. Hatta orada ikinci item olarak da çivili gidiyorum zaten.
Nereye?
Gördüğünüz gibi böyle pozisyonlar bizim asla ölmeyeceğimiz pozisyonlar. Tank ama mu-, muhteşem bir şey. Özellikle ilk item Liandry aldığınızda Amumu çok ilginç bir karakter oluyor ve F F'i de verdiler zaten nihayetinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takım farkı. Ama beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ama en önemlisi abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.